Bu ne böyle Gazanfer?
Kusura bakma be İrfan, memuruz biz. Senin gibi zengin kurusu villalarda yapamıyoruz planlarımızı. Ne bakıyorsunuz? Otursanıza. Dinlemeyecek misiniz planlarımı? Şimdi bir gün bir polis, bir mafya, bir de cezaevi müdürü bir mekanda toplanmış.
Fıkramı anlatacağım.
Yok daha dur. Boşluk doldurmaca oynayacağız. Bunlar mekanda toplanmış. Polisin neyi var? Polisi durduracak gücü. Mafyanın neyi var? Uyuşturucusu, silahı. Cezaevi müdürünün neyi var?
Ne alakası var yapacağımız işle?
Onu soruyorum işte. Tahmin et, neyi var müdürün? Harcanacak çocukları. Ya biz bu üçlüyle var ya, ortalığın.
Eski günlerdeki gibi.
Aynen öyle. Var mısınız?
Sezar'ın hakkı Sezar'a, gerçekten iyi plan. Ya her Allah'ın günü o çocukların yüzüne bakıyorum. Benim niye aklıma gelmedi ki daha evvel?
E kutlayalım o zaman. Ha? Bu ne lan? Ulan oğlum amma da gaz varmış sende ha. İnsan iki tane bira koyar şuraya.
Peki Gazanfer, bu takoz manyak. Senin derdin ne hapisteki çocuklarla?
Mithat Bey, alın artık oğlunuzu. Bir yıl oldu. Daha fazla bekleyemeyiz.
İyileşti mi?
Söylemiştim, psikolojik değil hastalığı.
İyileşti mi doktor?
İyileşmedi, iyileşmeyecek de. Tedavisi yok. Ben daha fazla sorumluluk alamam.
Hafıza?
Bir yıldır elektroşok tedavisi görüyor. Gelmedi tabii geri. Bundan sonra da gelir mi bilmem. Belki çok sonra kopuk kopuk hatırlar bir şeyler. Alın artık ama bizi de zor durumda bırakıyor.
Gazanfer? Gazanfer bana bak. Hatırlıyor musun beni?
Eve götüreceğim mi artık?
Gazanfer. Gel oğlum. Gelsene oğlum.
Koşun, koşun, koşun buradan. Koşun, yangın var. Çık, çık dışarı, çabuk. Çabuk çık.
Allah kahretsin seni çocuk.
Çocukları alın, çocukları alın.
Yapacaksınız doktor.
Yapamam. Polis bulur.
Polis benim lan. Emniyet müdürüyüm ben. Başka yolu yok. Yapacaksınız. Bir çocuk öldürdün Allah'ın belası. Çocuk öldü duydun mu? Ha? Bir şey hisset. Bir şey hisset lan. Ağla. Bir şey yap. Hastasın sen. Dinle şimdi. Çocuk yetim. Yetimhaneden gelmiş. Yarın geri dönecekmiş zavallı. Adı Gurur. Onun yerine sen geçeceksin. Her şeyi ayarlayacağım ben. O ölmedi yangında. Sen öldün. Anladın mı beni? Gazanfer öldü. Sen gurursun artık.
Bırak! Baban değilim ben senin. Benim oğlum öldü.
Neyse ne. Hadi ben emniyete gidiyorum. Müdür, önceden tatbikat yapın. Bakalım plan işleyecek mi? İrfan, sen de çeneni sıkı tutacaksın.
Sebep?
Sebebi şu ki beni kimse bilmeyecek. Adımı falan kullanmayın. Ya da illa kullanacaksanız Gazanfer deyin. İşim gücüm var benim.
Benim de işim gücüm var, ben de memurum.
İyi o zaman sana da bir tane isim bulalım. Gurur Gazanfer, Sait Sazan. Nasıl, iyi mi? Hadi mekan arkamdan kilitlersiniz. Ha, İrfan. Cebrail'e söyle o işi halletsin. Bilal'le konuştum. Bir şey çıkmıyor artık, yeter.
Söylerim ama ben karışmam. Kendine has yöntemleri var onun.